Benim Mesleğim Proje ekibi Anneler Günü'nüzü kutlar. Evet çocuklar, bu hafta sonu Anneler Günü. Biz de annelerimiz için bütün kalbimizden geçen duygularımızı ifade edeceğiz onlara. Çok seviyoruz. İyi ki varlar. Ve Benim Mesleğim Proje ekibi olarak Anneler Günü'nü kutlayacağız. Evet, annelerimiz bu dünyada bütün meslekleri içinde barındıran kişiler. Sizce anneler hangi meslekleri de yapıyorlar? Ne gibi mesleklere sahipler? Biz de Gölcük Piyalepaşa İlkokulu olarak buraya bir kart hazırlayalım. <clears throat> Ceylin.
Aşçı.
Aşçı, evet. Neden aşçı anneler?
Çünkü dünyanın en güzel yemeklerini yaparlar.
Evet, dünyanın en güzel yemeklerini yaparlar. İçine de sevgilerini katarlar, değil mi? Teşekkür ediyoruz. Bakalım kimler söz alıyor. Nursima, sence annemizin mesleği ne olabilir aşçılığın yanında?
Hemşire.
Hemşire olabilir. Neden hemşire olabilir annelerimiz?
Öğretmenim çünkü evde hastalandığımızda yanımızda durur ve ilaçlarımızı verir.
Evet, değil mi? Sabahlara kadar başımızda bekler bizim annelerimiz. Dünyanın en iyi hemşireleridir. Yağız, sence nedir tatlım?
Öğretmenim, hakim öğretmenim.
Hakim.
Evde bir sorun yaşadığımızda adaleti, eşitliği sağlar öğretmenim.
Evet, değil mi? Kardeşler arasında bir sorun falan yaşandığında anneniz en adaletli şekilde sizleri uzlaştırır. Çok güzel. Evet Yağız, sence nedir annelerimizin mesleği?
Terzi çünkü öğretmenim, çünkü neden terzi? Çünkü elbiselerimizi dikerler.
Evet, değil mi? Elbiselerimizi dikerler. Bize belki bazen kendileri dikerler. Belki de bazen söküklerimizi tamir ederler. Özge, sence ne olabilir annelerimizin mesleği?
Öğretmenim polis.
Polis olabilirler. Neden polistirler sence?
Öğretmenim çünkü bizi bütün kötülüklerden korurlar.
Evet, değil mi? Annelerimiz bizi sevgisiyle bütün kötülüklerden korurlar. Ömer, sence ne olabilirler?
Öğretmenim bence bakıcı olabilirler. Bizi bebekken hep bakmışlardır.
Evet, bakıp büyüttüler değil mi bizi? Evet, çok haklısınız. Hadi bunlardan seçelim. Canva'da çok uslu yazalım. Ne diyelim? Şöyle, benim annem dünyanın ne demişti? En güzel
Yemeklerini yapar.
yemeklerini yapar. Evet, teşekkürler. Çünkü içine ne katıyordu? Nokta koy.
Sevgi.
Evet. İçine sevgisini katar. Çok güzel bir kart olacak. Harikasınız. Şöyle. Evet, ben bunu biraz büyüteyim çocuklar, biliyorsunuz. Ne yapalım? Şöyle 70 yapsak olur mu? Hepsini birden seçelim.
Evet, çok güzel oldu. Peki bileşenlerle de bunu biraz süsleyelim. Şunu büyütelim. Evet. Ne koyalım bileşenlerden? Tabii anneler günü olduğu için önce bir anne mi koyalım?
Hayır.
Kalp de koyalım, haklısınız. Hadi bir anne koyalım. Aşçı dedik, aşçıya benzer bir anne. O zaman aşçı arayalım. Aşçı oldu. Madem bir aşçı fotosu, bir anneye benzeyen aşçı fotosu. Hangisini kullanalım çocuklar? Bir bakın.
En yukarıdaki.
Şu en yukarıdakiler, evet.
İkinciye.
Değil mi? Şunlardan biri olabilir.
İlk ikinci.
Hadi bunu koyalım o zaman. Evet, ikinciyi istediniz. Gayet güzel. Kalp mi dediniz? Hadi değişik kalpler bulalım yine bileşenlerden. Kalp koyalım. Evet, şöyle değişik değişik çoklu kalplerden istediğimiz kadar
İkinci
İlk
koyabiliriz.
öğretmenim.
ikinciye.
Beyazın altındaki.
İlk ikinci olsun.
Beyazın altındakini büyüğü de mi? En ortaya büyüğü de koymak istiyorsunuz. Şunu mu istediniz?
Evet.
Tamam. Onu da şu ha, annesinin.
İlk ikinciye de koyabiliriz. O da bayağı kırmızı.
Ha, şu mu? Şu da kırmızı.
Evet.
Tamam. Şöyle farklı da ekleyebiliriz. Bakarız bunları en son gözümüze fazla gelirse sileriz. Az gelirse ekleriz. Bir de yemek yiyen çocuk koyalım o zaman. Aslında madem aşçı koyduk. Ne diyelim? Yemek mi diyelim şuraya? Yemek desek ya da çocuk mu desek? Dur bakalım ne çıkacağız?
Yemek çocuk.
Yemek. Aa bakın içine sevgisini kattı ya. Bakın annenin eline şunu koyayım mı? Kalplerden oluşmuş bir yemek gibi. Sanki şuradan ne dersiniz?
Çok güzel.
Olabilir mi?
Bence güzel oldu.
Olabilir mi? Bir tane şöyle iştahlı bir çocuk resmi bulur muyuz ki? Şöyle aslında sizlerle paylaşsam bunu kim bilir neler yaparsınız.
Yemek yiyen çocuklar.
Evet. Yemek ya. O zaman şöyle bir çocuk yazalım. Bakalım yemek yiyen çocuk çıkacak mı? Bulursak onu da ekleriz. Genelde oyun oynayanlar çıktı. Çocuk. Yana bir de yemek diyeyim bakayım. Hadi bileşenlerde çıkacak mı?
Öğretmenim.
Ha, çıktı çocuk ve yemek.
Öğretmenim çocuk koyun, anne yemek koyuyor.
Hangini seçelim? Hadi bakalım.
En baştan ikinciyi.
Öğretmenim ikinci.
İkinci.
İkinci mi? Tamam.
En baştan ikinci.
Aynı. Tamam, onu seçtim.
İlk başta.
Gayet güzel. O zaman ama şey olsun, boyutunu uygun ayarlayalım. Anneyi biraz büyüteyim. Çocuk da yanında daha şey kalsın, hani ifadesi düzgün olsun. Aa, çok güzel oldu. Evet, bakalım diğer proje ortaklarımız neleri ekleyecekler. Belki bir sonra polisi ve diğerlerini de ekleriz. Harika bir iş çıkardınız. Evet, anneler günümüz kutlu olsun.